Açmıyor.
Bekle.
Alo Soner abi.
Neredesin sen, arıyoruz açmıyorsun telefonları.
Abi yeni bir kız var, onunla uğraşıyordum.
Düştü mü?
Ayarladım sayılır abi. İstersen tanıştırayım.
Tamam. Eksik var zaten, ayarla. Sonra bir kız daha bulacaksın bak, unutma.
Tamam abi, kafeye geçiyoruz.
Zoka'yı yedi.
Eğer şifreli konuştuysan var ya, ulan gebertirim seni, anladın mı?
Komiserim nasıl konuşayım, öldürecek gibi bakıyorsunuz.
Aferin bak. Mekana gidince de böyle ol. Ters bir hareketini görmeyeyim. Hareket vakti. Hadi çocuklar.
Bak bu adamlar seni tanıyor. Gergin olduğunu belli edersen bir sorun olduğunu anlarlar.
Sakinim ben. Sıkıntı yok.
Bu sakin halin mi?
Salak herif. Açık edecek kendini.
Bence sen de onun kadar gerginsin kardeşim.
Ya Cansu becerikli bir polis, halleder. Merak etme.
Ona güveniyorum da. Bu salak beni tedirgin ediyor işte. Heh, geldi Soner.
Herkes tetikte olsun.
Ne haber abi?
İyi. Kim bu güzellik?
Sana bahsettiğim kız arkadaşım Cansu.
Cansu deme.
Memnun oldum.
Ben de.
Abi siz oturun, ben lavaboya gidip geliyorum.
Tamam.
Ne o? Kaçacağını mı sandın?
Yok abi, ben de sizin yanınıza geliyordum.
Hemen niye kalktın masadan o zaman?
Gerginim zaten komiserim. Dediğinizi yaptım, bitti.
Yürü lan yürü.
Berk'i aldık, merkeze götürüyoruz.
Anlaşıldı.
Berk nerede kaldı ya? Sıkıldım.
Şimdi gelmeyecek o.
Niye?
Benim mekana geçeceğiz. Oraya gelecek.
Ama lavaboya gitmişti.
İşi çıkmış. Siz geçin ben geleceğim dedi.
<laughs> Ne yapacağız ki sizin mekanda?
Takılacağız güzelim. Parti var.
Parti mi? Olur.
Hadi.
Hadi Emre.
Buyurun.
Mersi.
Alo Birce. Cansu geliyor Soner'le. Beklemede kal.
Tamam abi, bekliyorum.
45-44 merkez.
Operasyonun ilk aşaması başarılı. Takibe geçiyoruz.
Anlaşıldı. Dikkatli olun.
Ne oldu? Birini mi bekliyorsun?
Berk'i özledim.
Gelecek gelecek, merak etme.
Koş koş. Yetiş Emre.
Cansu! Aa!
Allah kahretsin ya. Başka bir yol bulalım. Açılmaz bu şimdi.
Hadi abi asıl hadi abi hadi hadi.
Kahretsin ya.
Kahretsin.
45-44 merkez. Müdürüm, garaj kapısı kapandı. Cansu içeride, içeri giremedik. Cansu ile bağlantımız koptu.
Allah kahretsin.
Birce'yi gönderelim baba.
Tamam. Hemen ara. Ön taraftan girin Mehmet. Bir yolunu bulun.
Koş koş.
Hadi Levye.
Birce hemen garaja iniyorsun. Cansu tek kaldı.
Anlaşıldı başkomiserim. Şiş kalktı ya.
Garaja iniş nereden?
İleride soldaki yolda komiserim.
Koş koş.
Kapını. Hadi hadi Kadir hadi. Asıl. Hadi. Hadi abi hadi, ses de gelmiyor içeriden hadi. Hadi oluyor oluyor hadi. Cansu. Başka bir çıkış olmalı bunun.
Ne oluyor?
Yok abi, kaçırmış.
Ya abi durmayın yerinizde. Nereden çıkılıyor? Birce çıkış nerede?
Ben başka bir garaj çıkışı bilmiyorum ki.
Ya ne demek bilmiyorum. Burada değil misin sen kaç gün?
Ama bilmiyorum başka çıkış var mı?
Emre sakin ol, bulacağız.
Emre!
Efendim müdürüm.
Ha Semal. Ne oldu?
Arabayı bulduk ama Cansu yok müdürüm. Kaçırmış.
Hemen kamera kaydı falan bir şeyler bulun. Bir ipucu bulun çabuk.
Tamam hemen bakıyoruz müdürüm.
Kaçırmış Cansu'yu.
Allah kahretsin ya. Baba nasıl anladı ya? Nasıl öğrendi polis olduğunu?
Polis kız elimde. Nereye götürüyorum? Tamam.
Biz gelmeden önce kameralar devre dışı bırakılmış zaten.
Güvenliğin bile haberi yoktu.
Peki o kapıdan çıkmadıysa nereden çıktı?
Çok kullanılmayan bir servis kapısı vardı. Oradan çıktığını düşünüyoruz baba.
Benim anlamadığım operasyon nasıl öğrendi ya?
Hiçbir fikrim yok.
Andaç olabilir. Yine mi sen?
Engin Balkan. Sık arananlara ekledim seni biliyor musun?
Cansu'yu sen mi kaçırdın?
Ayıp ediyorsun. Tabii ki ben kaçırdım. Bak burada.
Cansu.
Allah kahretsin. Seni duyamaz. Çünkü baygın.
Geberteceğim lan. Seni ellerimle geberteceğim lan.
Sakin ol oğlum, sakin.
Sevgilisini de bulduk. Merak etme komiser. Sevgiline iyi bakacağız.
Andaç, sen sınırı çoktan aştın. Bir polisi kaçırıp zapt etmek, kendi mezarını kazmakla aynıdır.
Ben boş tehditlerinizi yedirebileceğiniz biri değilim. Kripto cüzdanımı verin. Kızı alın. Anlaşma bu. İşinize gelmezse kızımıza bay bay.
Bana
Senin cehennemin olmazsan var ya.
Sadece doğru bir plan yapmalıyız.
Berk elimizde hala. Belki işimize yarayabilir.
Residence'a da bakalım baba. Mekanı arayalım yani.
Doğru. Orası da var.
Baba.